Peki gençlerde de görünmeye başladı.
Evet.
Ben de çok gencim hocam. Bende de olmaya başladı. Bu tamamen hareketsizlikten diye düşünüyorum.
Şimdi e, eklemdeki kireçlenme e, genç nüfusta nispeten azdır. Ama eklem ağrısı var mı? Evet var. Özellikle
Kimi görsem şuram ağrıyor, buram ağrıyor.
evet.
<laughs> Yani yorgunum ifadesini çok duyuyorum.
Şimdi kronik yorgunluklar. Şimdi burada aslında olayın netleşmesi, belirginleşmesi Covid döneminde oldu. Şimdi Covid dönemi bizi bir şekilde hareketimizi çok ciddi kısıtladı. E bir yandan da yedik.
Hı hı.
E, çalışanların bir kısmı da evden çalışmaya başladılar.
Ah. Hala bile öyle.
Hala bile öyle. Sürekli e, hareketsiz kalan bir vücutta eklem veya kaslar, özellikle kaslar zamanla zayıflamaya başlıyor. Şimdi biz osteoporozu duymuşsunuz, kemik erimesini çok önemsiyoruz.
Evet.
Covid'den sonra bir de kas erimesi tabiri artık popüler olmaya başladı. Çünkü altmış beş yaş üstü uzun süre dışarı çıkmadı ya.
Hı hı.
Kemik erimesine ek olarak kasların da ciddi bir erime ortaya çıktı ve eklemlerde ciddi manada ağrılar görmeye başladık.
Yazık ya, evet.
Onun için toplumumuzda oturarak çalışma alışkanlığı çok fazla. Bir de ergonomik çalışmıyoruz. Yani standart masa başı çalışan bir insanın kırk beş elli dakikada bir ayağa kalkıp bir yürüyüş yapması, boynunu, belini ufak birkaç dakikalık hareketler yaparak tekrar oturması gerekir. Çünkü oturduğumuz zaman iş yoğunluğu, stresi yetiştirme kaygısıyla herkes üç saat, dört saat aralıksız aynı pozisyonda bilgisayar karşısında zaman geçiriyor.
Ya da aynı pozisyonda saatlerce şu şekilde, <laughs> ben şimdi gösteremiyorum ama laptop şurasında, çok çok çevremde çok gördüm.
Aynen, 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 aynen öyle.
Laptop şurasında, boyun böyle bu şekilde. E, telefon hakeza.
Hakeza bu durumda boyundan başlayarak boyun, sırt, bel ağrılarımız çok fazla. Mesela sizin de e, bilgisayarınız aslında olması gereken pozisyonda değil şu anda.
Şöyle olması gerekiyor.
Daha da yukarıda. Göz seviyenizin, ekranın üstüyle sizin göz seviyeniz evet olması gerekiyor.
Ha, anladım. Bir de şu dik olup karşıma. Ne yapayım?
İşte bu tür pozisyona çalıştığımızda boyun ağrısı, bel ağrısı, sırt ağrısı çok fazla var.
Ne yapayım hocam?
Bir de spor yapacak zamanımız yok ise bunlar birikim yaparak gençlerde hakikaten artık on sekiz yaşında da başlayarak boyun, bel, sırt ağrısı inanılmaz fazla gözüküyor. Ha, bu gençken ilerleyen yaşlarda işte eklem kireçlenmeleri de temeli atılmış oluyor.
Hmm.
O zaman siz bozmaya başlıyorsunuz ve yıllar içerisinde bozulma, birikim yaparak bak elli yaşına, altmış yaşına geldiğinizde e, boynunuzda işte kireçlenmeler, belde kanal daralmaları, kalçada aşınmalar, kireçlenmeler, dizde kireçlenmelerle karşı karşıya kalmak durumunda oluyor.
Kanıksıyor. Hı hı.
Onun için düzenli egzersiz yapma ya da ofis çalışmasını bilmek E, ofis ergonomisini bilmek, oturuş şeklimizi, çalışma şeklimizi bilmek hem bugünümüz için çok gerekli hem de geleceğe bir yatırım olarak düşünmek lazım bunu.
Evet, haklısınız. Peki menisküsü konuşalım biraz da. E, menisküs yırtığı sadece spor yapan e, spor yapan insanlarda ya da sporcularda mı oluyor? Yani hiç spor yapmayan insanda da olur mu?
Menisküs, e, menisküs her insanda var. Dolayısıyla menisküs yırtığı e, küçük yaştan itibaren e, ileri yaşa kadar herkeste görülebilir bir hastalıktır. Tabii ki sporcularla popüler olduğu için işte menisküs yırtığı sanki sporcularda sadece gözükür gibi bir imaj var ama e, spor yapın yapmayın menisküs yaralanması e, her insanın karşısına çıkabilecek bir yaralanmadır.
Ciddi bir durum mu?
Menisküsün aslında özelliği şudur. Şimdi dizde menisküs e, erkekler daha iyi anlayacaktır. Conta deriz biz menisküse. Bu contanın sağlıklı olması
Niye hocam? Pandemide biz de her şeyi anladık yani. Biz de artık biliyoruz.
yani e, <laughs> bazen hanımlarımız ilgilenmiyor malum ya.
<laughs> Erkekler de ekmek yapmayı öğrendi biliyorsunuz değil mi?
Öğrendiler, evet, çok da iyi oldu bence.
<laughs> Bence de.
E, dolayısıyla menisküs olmadığı zaman e, şöyle bin dokuz yüz e, yılların sonunda menisküs bir işe yaramıyor diye hocalarımız tarafından alınırlarmış. Yani yırtıldı, ağrı yapıyor.
Hı hı.
Biz bunun hepsini alalım. Aradan on yıl, on beş yıl geçince bakmışlar ki eklem, diz ekleminin hepsi aşınıyor. Aa demişler. O zaman bu menisküs bir işe yarıyor.
Aksamalar başlıyor.
Biz aldık. on beş yıl sonra bütün dizler kireçlenmiş. O zaman biz bunu almayalım. iki binli yıllarda yırtıkları e, sadece yırtık kısmı alınmaya başlanmış. Ama ona rağmen o aldığınız kısım boş kaldığı için yine eklem aşınması ortaya çıkıyor. Dolayısıyla şimdiki trendimizde biz menisküs seviyoruz.
Öyle mi?
Mümkünse yırtık da olsa onu korumak istiyoruz.
Hı.
Çünkü onun yokluğunu ancak şöyle kapatabiliyoruz. Kadavrada menisküs nakliyle iyileştirebiliyoruz.
Hı.
Veya bazı hazır özelleştirilmiş menisküs implantları var ama tabii ki sağlıklı menisküs gibi asla olmuyor. Hmm. Onun için her yaşta görülebileceğini bilmeliyiz. Özellikle işte elli yaşında, altmış yaşında hastalarım geliyor. Menisküsü yırtılmış diyor. Menisküsü
Peki spor yapabilir mi? Atıyorum e, jumping yapabilir mi? E, ya da zumba yapabilir mi?
Menisküs yaralanması olan bir hastada e, sağlıklı insan bunu yapabilir. Herhangi bir sakıncası yoktur. Tabii ki eğitmeninin ya da hocasının kontrolü ve önerileri dahilinde. E, görüyorum bazen internetten bakıp spor yapmaya meyilli hastalarımız zaman bulamadığı için evde yapayım bari diyor. Mantıklı, makul ama her vücutta e, o hareketler her zaman olumlu tepki vermiyor. Onun için danışarak hareket etmekte fayda var.
Hı hı.
Sağlıklı insanın bu sporları yapmalarının hiçbir sakınca yok. Tabii ki yapsınlar ama vücutlarına göre karar versinler. Yani başkası şu kadar yapıyor, ben de o kadar yapayım. Hayır.
Hı hı. Hı hı.
Herkesin vücudu farklı. Menisküs yırtığı olduğu zaman zaten hastanın günlük hayatında ve spor hayatını engellediği için önce onun tedavisini yapmak gerekiyor. Ha, bazı yırtıklar da her zaman ağrı yapmıyor. Hastalarıma ben diyorum ki bunlar sessiz yırtıklar. Var ama size zarar vermiyor.
O zaman spora yapmasında herhangi bir sakınca yok. Ama zarar veren hareketli yırtıklar zaten hastanın dizinde kitlenme, ağrı, şişlik, işte çömelmede zorluk gibi şikayetlerle karşımıza getiriyor. Önce onu tedavi etmek lazım, sonra spor yapmak lazım ama menisküsü korumak istiyorsak düzenli spor yapmak çok önemli.
Ama yine de abartmadan. Anladım. Peki bu dizde gelen, meydana gelen menisküs yırtığının tedavisi ihmal edilirse nasıl bir senaryo çıkar karşımıza?
Ee, iki türlü sorunu var. Menisküs yırtığı olduğu zaman eğer hastaya zarar veriyorsa bunun iyileşme şansı yok. Yani zamanla bekleyelim, işte üç ay bekleyelim, altı ay bekleyelim, bu iyileşir. Hayır, iyileşmiyor. Kısa vadeli konforunu bozan, eklem fonksiyonlarını bozan ağrılar, şişlikler, kitlenmeler yapıyor. Uzun vadeli menisküsün siniri yoktur. Aslında menisküs dokusu ağrı yapmaz. Hastanın hissettiği ağrı işte o kireçlenme dediğimiz kemiğe menisküsün yaptığı baskı ağrısıdır. O ağrı varsa eklem hasarlanıyor demektir. Yırtık menisküste ağrı çeken bir hasta on yıl sonra eklem kireçlenmesiyle karşı karşıya kalıyor. Eklem kireçlenmesi iyileşmiyor. Sorun bu. Biz kök hücre yapıyoruz. İşte yeni trend egzozom dediğimiz tedavi yapıyoruz. E, P R P yapıyoruz. Sitokin tedavisi. Birçok tedaviler var. Ama şunu biliyoruz. Şu an hala aşınmış kıkırdağı iyileştiremiyoruz.
Hmm.
Onun için ben diyorum ki hastalarımıza bir kese altınınız var. Ve otuz beş yaşından sonra o kesede bir delik açılıyor. O delik küçük olursa harcayacağınız altın kaybınız daha az olur. Ama dizinizi iyi korumazsanız, eklemi iyi korumazsanız oradaki delik büyüdükçe sizin kıkırdaktaki gibi, kayıp gibi altınlarınız da kayboluyor. Kıkırdak altın gibidir, geri dönmüyor. Onun için olanı korumak asli vazifemizdir. Kilo kontrolü, düzenli egzersiz olmazsa olmazımızdır. Zaten diğer sorunları bize gelirlerse biz elimizden gelen desteği yapacağız. Ama tekrar söylüyorum, çok soruyorlar bana, kök hücre yap-, yapalım iyileşsin. Hayır, kıkırdak hasarlandıysa ne yazık ki iyileşmiyor. Nasıl iyileşiyor biliyor musunuz? Sağlam kıkırdak çok dayanıklıdır. Kök hücreyle oluşan kıkırdak dayanıksızdır. Aslında orijinaliyle asla iyileştiremiyoruz. Ben diyorum ki aslında çakma kıkırdakla iyileştiriyoruz. Ya biraz amiyane tabir oluyor ama anlamalar için söylüyorum.
Hı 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 hı.
Çünkü hasarlanmış doku on sekiz yaşından sonra kıkırdak artık iyileşmiyor.
Ne yapıyorsunuz? Yapay bir şey mi hazırlıyorsunuz?
Şimdi e, cerrahi dış tedavilerde bahsettiğim işte enjeksiyonlarla var olan kıkırdaktaki, şöyle anlatayım ben size, asfalt yolda bir çukur düşünün. Kıkırdak hasarı böyle bir şey aslında. Bu çukur genişledikçe kireçlenme ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Onun için yıllar içerisinde ortaya çıkar. O çukuru bizim bir şekilde doldurmak istiyoruz. Mümkünse orijinaliyle. Ama şu andaki elimizdeki imkanlar orijinaliyle yapma şansımız hala yok. Ha bunu kim yaparsa Nobel'i de alacaktır eminim ki onu. Onun için uygulayacağımız enjeksiyonlarla o çukuru biz bir şekilde Yakın bir kıkırdakla iyileştiriyoruz. Ama dayanıklılığı aynı değil. Onun için ilk aşamada enjeksiyonlar işe yarıyor. Ama daha genişlemiş, daha ileri boyuttaki bir aşamada artık bu enjeksiyonlar değil, bu durumda cerrahiye ihtiyaç oluyor. Bu bazen kemikte eğrilik varsa kemikteki eğriliği düzeltmek şeklinde oluyor. Bazen artık son aşamaya gelmiş, artık hareketleri kısıtlı, günlük hayatı devam ettiremeyen bir hastada diyoruz ki aslında protez cerrahisi yapalım ki konforunu geri kazan. Çünkü eklem hastalıkları konfor bozar.
Hı hı.
Yani bir kalp hastalığı gibi hayat tehdit etmez. İnsanların günlük hayatını bozar. Biz de istiyoruz ki bozulmuş kıkırdağı yerine koyamıyorsak aynı görevi gören bir implant koyalım. Bunun ismi de aslında protez.
E tabii uzun yürüyüşler yapamayız. Hali hareketlerimiz, yataktan kalkışımız bile artık bir yerden sonra zorlaşır.
Ee, evet, aynen öyle. Özellikle cerrahiden korkan hastalarım var. İşte diyor ki ben diyor idare ederim hayatıma. Önce bakkala gide Evet, bakkala gidebilir hale geliyor.
Aslında daha çok hasar veriyor.
Zamanla kısıtlanıyor, evden dışarı çıkmıyor. Zamanla oda içinde yürümek zor oluyor. Bazen lavaboya gitmek dahi zor olabiliyor.
Evet.
Onun için e, var olan tedavileri e, takip ederek uygulatmak güvendiğiniz bir hekime bence e, hastaların hem bugün için hem de geleceği açısından çok çok önemli.
Peki, az önceki konuya geri dönelim. Aşırı kilo. <laughs> Aşırı kilo bizim başımıza neler getiriyor?
Aşırı kilo e, biliyorsunuz çağımızın hani obezite e, çağımızın vebası gibi e, lanse ediliyor. Gerçekten de öyle. E, hep hareketin azalması ve yediğimiz gıdaların bir şekilde özelliği ya da fazlalığına bağlı kilo alıyoruz. Obezite olan bir hastada eklem hastalığı olması kaçınılmaz.
Hı hı.
Az önce bahsettim. Sizin bir vücut yapınız var ve siz sürekli sırtınıza kilo alıyorsunuz. Ya ben sizin üzerine beş kilo verdim, taşıyabilirsiniz. on kilo olunca boyundan başlayarak ayak bileğimiz dahil bütün eklemlerin yorulmaya başlıyor. Yoruldukça eklem dayanamadığı noktada hasarlanmaya başlıyor. O bahsettiğimiz kıkırdak hasarı da aslında böyle başlıyor. Onun için kilo aldığınız sürece sizin eklem hastalığınız olması beklenen ve kaçınılmaz bir son.
Hı hı.
Vermek gerekir mi? Bizim belki hastalarımıza, hani bazen hastaların yüzünde o ifadeyi görüyorum.
Tabii ki de gerekir. <laughs>
Benden başka daha başka hekimlere gitmişler. İlk söyledikleri şey kilo verin. Şimdi hastada bakıyorum böyle çok önemli
Öyle değil mi ama şimdi? Bir kardiyoloğa bile gitsek dönüyor diyor ki kardeş önce bir kilo ver.
kilo ver. Ama şunu da bir gerçek, insanlar da anlamak lazım. Kilo vermek yavaş olan bir süreç. Bir anda hastamıza hemen kilo ver dediğinizde bunun karşılığını bulamıyorsunuz. Ha, bu yola girmek çok önemli bir şey. Ben diyorum ki hastalarımıza Diyelim ki yirmi kilo fazlası var standardından. bir kilo bir kilo verin aylık. Çok şey değil. Çünkü biliyorum ki yavaş yavaş vermek daha kalıcı vermek. Ee, bazı hastalarım var çok hızlı diyetlere giriyor. Bir takım program uyguluyor. Bir ayda beş kilo veriyor. Aslında o da sağlıklı değil. Kilo vermek şart ama vücut yapısına göre kilo vermek önemli. Onun için özellikle hani kilosu fazla olan hastalarımı nacizane tavsiye, önce kafalarında ben kilo vermeliyim e, olayını bilmeliler. Ha vermezlerse ne olur? Bize gelirler. O zaman da biz bazen enjeksiyona, bazen cerrahi diyoruz. Hani bize çok gelmek istemiyorlarsa.
Enjeksiyon da bir yerden sonra gerçekten o mevcut kiloyla ya da işte e, vücuda saygısı olmayan insanlarda da artık bence işe yaramıyor. Yani vücuda bile saygı...
Geçici tedavi.
E, ama işte bu da sürekli böyle olmaz ki.
Geçici tedavi diyelim.
Yani düşünsenize o kiloyu vermiyorsun.
Olmaz. Olmaz.
Haldır huldur haldır huldur yiyorsun.
Evet.
Yetmiyor gece gündüz. Hani gece de artık e, pandemide çünkü biliyorsunuz gecemiz gündüzümüz birbirine karıştı.
Evet. Birçoğu. Karıştı. Doğru.
Uyku düzenimiz birbirine karıştı.
Aynen.
Gündüz uyuduk, gece uyanık kaldık.
Doğru.
Yedik. E biliyorsunuz bir de deprem oldu. Büyük bir deprem oldu. E, onu da işte bizim gibi masa başı iş yapan insanlar için de ben mesela sabah kadar takip ettiğim, e, sürekli takip ettim.
Evet ettik. Hep beraber ettik.
E, yayını aldık bilmem ne.
Üzülerek takip ettik.
E, akabinde işte sürekli oturuyorsun. Yani hani kilo almamın sebebi tabii ki de bu değil. Ben dikkat ediyorum. Ama işte bu şey değil. Hareketsizlik gerçekten e, ne kadar çok kilo vermeye kalkarsan da kalk, vücudu da deforme ediyorsun bir yerden sonra. Bu sefer başka bir şey çıkacak hocam.
Tabii ki deform ediyorsunuz.
Yok işte gideyim şunları aldırayım. Yok bilmem şurayı kestireyim.
Yani evet öyle şeylerde e, kilodan kurtulmak için bir takım çabalar var ama e, yani insanlar hareketsizliğe mahkum olduk bir dönem. Artık bir şekilde hareket etmek gerekiyor. Ev içinde, ev dışında. Tavsiyemiz ev dışındadır tabii ki. E, mutlaka yürürken, yürümek isteyen e, kişilere tavsiyem şu olsun. Yürüyüş ayakkabısıyla yürüsünler lütfen. Klasik ayakkabıyla yürümeye kalktığında bu sefer ayaklarında, bileklerinde ağrılarla karşılaşıyoruz. Ve mutlaka araba kullanmak yerine yürüyerek bir yerlere gitmek e, bence çok önemlidir. Çünkü zaman bulamıyor.
Bence de.
Birçok insan zaman bulamıyor. Hakikaten sabah kalkıyor, e, trafikte gördüğünüz zaman geçiriyor.
Evet.
E, işe gidiyor, çalışıyor, yoruluyor. E, akşam trafik çekiyor. Bakıyorsunuz ki zaman kalmamış. İşte evde çocukları varsa onlara zaman ayıramıyor. Dolayısıyla her bulduğumuz fırsatta kahve mi içiyoruz? Bence yürüyerek kahve için. Yani oturup arkadaşınızla muhabbet ederken e, ortam varsa kahvenizi alın, yürüyerek kahve için. E, veya gün içinde işte asansör kullanmak yerine kontrollü merdiven kullanmakta fayda var.
Ne yaptınız hocam? yirmi sekizinci katta oturuyorum. Nasıl yapayım şimdi onu ben?
Yani o tabii makul değil.
<laughs>
E, o sizin için geçerli değil ama en azından e, böyle birkaç katlık, bir kat, iki kat, işte iş yerinde bazen katlı iş yeri oluyor.
Bazı spor hocaları da çok fazla yüksek kat, yani merdiven kullanımı çok basamak olduğunda müsaade etmiyor mesela.
Her şeyin aşırısı zararlı. Yani yemeğin de aşırısı zararlı. Merdiven kullanmanın da aşırısı zararlı.